Dün Japonya'dan Tayland'a geldik. Tayland, Bangkok'ta, Airport'ta, Hilton Otel'de 5 yıldızlı bir şekilde konakladık. Şimdi buradan Endonezya'ya doğru yola çıkıyoruz. Yine uğurlayanımız yok. Yine bir güle güle, kendinize iyi bakın, hayırlı yolculuklar diyenimiz yok. Endonezya yemekleri hazırla, ben geliyorum. Endonezya'ya giriş yaptık. Bugün artık böyle şey yapma zamanı. Nasıl söyleyeyim? Biraz burada böyle biraz dinlenme zamanı. Ama yine de Endonezya'da Endonezya yemeklerini yemeden geri durmayacağız. Hangi şehrine geldik? Bali'ye geldik. Denpasar, Bali şehrine geldik. Şimdi biraz burada dinlenme zamanı, yemek yeme zamanı. Hadi otele gidiyoruz. Endonezya'da kalacağımız otele doğru otobüse bindik, gidiyoruz. Japonya'dan sonra Endonezya bize çok Endonezya bize çok karmaşık ve kirli geldi. Bakalım iç tarafları nasıl. Bir de burası turistik bir yer, yani tatil yeri Bali. Ama şu an hiçbir umurumuzda değil. Hemen otele gidip dinlenmem gerek. Yaklaşık 5 ay, 6 ay sonra ilk defa ezan sesi kulağımıza çok güzel geliyor. Bir Müslümanın belki de kendini iyi hissedeceği en güzel anlardan bir tanesi diyebilirim. Çok güzel okunuyor ya. Ses geliyordur belki size de. Japonya'nın o güzel hizmetlerinden, o güzel otellerinden sonra bakalım Endonezya Bali'de ilk gün nasıl bir odada kalacağız? Hadi hep birlikte bakalım. Burası gördüğünüz gibi otelin lobisi. Yani burada böyle ev ev, kapı kapı oda yapmışlar. Böyle bir katlı otel Endonezya'da çok lüks olmadığını sürece bulmak çok zor. Her böyle şeyin üzerinde, otelin odanın önünde böyle çamaşırlıkları var. Böyle iki tane masa sandalyesi var. Gördüğünüz gibi çamaşırlık, ama bu çamaşırlıklar çok güzel görünüyor. Türkiye'de o çok fazla yer kaplayan sandalyelerdense bunların olmasını tercih ederim. Evet, şimdi giriyoruz.
Evet, odamız bu şekilde Endonezya'da. Böyle iki tane yatak var, yorganlar var, battaniyeler var. Markaya dikkat ederim. Gucci, öyle kalitesiz yerlerde yatmam ben. İlla Gucci çarşaf olacak dedim. Sağ olsunlar benim için yapmışlar. İşte burada yukarıda şöyle bir vantilatörü var. O vantilatör de sizi serinletiyor. Klima biraz başımı ağrıttığı için bugün vantilatörlüyü seçeyim dedim. Durum bu şekilde. Şu anda hepinizin aklına gelen soruyu bana sorabilirsiniz. Bu odada sizce ne eksik? Yorumlarınızı bekliyorum.
Dedi ki bunlardan birisinin gibi ol. Hangisini seçeyim ki ben? This is abi hiç kısa yok ki ya. This is no. Ya. Ya ya. Hı.
Berapa semua?
Ya ya. Ya. Şuradaki yakışıklı abilerden nasıl yapılacağını seçtik. Şimdi tıraş oluyoruz. Endonezya'da ilk işimiz tıraş olmak. Fresh fresh Endonezya'da tıraşımız olduk ilk gün. Tabi lavabo, yıkama vesaire olmadığı için buradaki görüntüler için kusura bakmayın. Endonezya'da şimdi hemen kalacağımız yerde duşa gidiyorum. Ama çok uygun oldum. Bu tıraşın fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 15.000 Endonezya rupisi. Yani bu ne demek biliyor musunuz? 27 TL. Ben şimdi duş almaya gidiyorum. Kaşınmaya başladım. Ama güzel oldu. Abi hayatımda ilk defa Antep'te de hayvanat bahçesine gittim ama bir otobüste dolaştırıyorlardı. Otobüste dolaştırıyorlardı. Benekli bir alageyik. Şu anda tam yakınımda duruyor. Yanında da anam babam inek, sarı kız. Endonezya Bali'de çok güzel bir yere geldik. Bu Monkey Forest diye geçiyor. Böyle çok maymunların olduğu bir yer var. Oraya girmedik biz. Şimdi daha dışarıdayız. Şimdi oraya bir bakıyoruz. Ama doğa ve yeşillik ve sabah erken saatte geldiğimiz için de bu sessizlik çok güzel, çok tatlı geliyor. Endonezya, Bali beni mutlu etmeye devam ediyorsun.
Endonezya mutfağından, Endonezya mutfak yemeklerinden herkese sevgiler, saygılar. Endonezya yemek turunu başlatıyoruz. Dün öğle saatlerinde Endonezya'ya geldik. Bir tıraş oldum ve şimdi hemen ertesi günün sabahında ilk yemeğimizi Endonezyalıların sabah kahvaltıda yediği gibi nasi goreng'in tadına bakmaya başlıyoruz. Endonezya yemek turumuz başlıyor. Diğer Asya ülkelerinde olduğu gibi, özellikle Filipinler'de olduğu gibi inanılmaz derecede bir pirinç hastalığı var. Sabah, akşam tüm kahvaltılarda böyle pirinç haşlıyorlar. Tuzsuz, tatsız, yağsız pirinci haşlayıp yemeklerinin öncesinde mutlaka yiyorlar. Kahvaltıda da bunu çok kullanıyorlar. Bu yediğimiz nasi goreng kızarmış pirinçle yumurtanın karışımından oluşan bir yemek. Bunu genellikle keçi etiyle de yapıyorlar. Ama bu geldiğimiz restoranda keçi etli olanı değil, normal servis ediyorlar. Şimdi hemen izninizle tadına bakıyorum. Ama iştahım ve heyecanım var mı diye sorarsanız şu anda daha yok. Çünkü ben bu yemeklerin aynısını diğer Asya ülkelerinde yedim. Endonezya'nın popüler yemeği de olsa buna benzer yemekleri Tayland'da, Filipinler'de, Malezya'da hepsinin tadına baktım. Şimdi Endonezya'da yemek yemeye başlıyorum. Oo, acı lan. Baba. Ana. Öldüm öldüm ya. Ulan keşke acısız deseydik. Ben bunun nereden bileyim acı olacağını ya. Oo. Öldüm öldüm ya.
Jalan
Başım ağrı girdi. Vallahi başım ağrı girdi ya. Abi Allah günah yazmasın ama ben bunu bırakacağım ya. Vallahi bırakacağım, ben yiyemem abi. Bunu yersem ölürüm ben abi. Endonezya'ya hiç iyi başlamadık. Endonezya'ya hiç iyi başlamadık. Çıkalım bir tatlı matlı bir şeyler bulalım. Hadi. Oo. Very more spicy.
It's spicy.
Oh, very hot.
It's spicy.
Why? This is spicy. Very more.
Yeah.
Oh.
Indonesian every spicy, brother.
Oh. Okay. Yani Endonezya'nın bütün yemekleri spicy ile acı diyorlar. Abi neyse, iyi düşüneceğiz. Endonezya'da iyi günler geçireceğiz. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Yemin ediyorum bak. Çok acılar böyle yedim ama acıyı böyle benim bedenim kaldırmıyor. İnşallah vücudumda yara bere bir şeyler çıkmaz. Hala başımın ağrısı geçmedi ya. Şimdi Endonezya mutfağını aramaya devam ediyorum. Ama okuduğum kadarıyla, araştırdığım kadarıyla Endonezya mutfağında sizi mutlu edecek çok farklı opsiyonlar, çok farklı seçenekler yok. Hemen hemen bizim daha öncesinden Asya ülkelerinde yediğimiz yemeklerin birebir aynısı. Biraz Hindistan mutfağından beslendikleri için biraz böyle soslu, o Hindistan soslarını biliyorsunuz, o yakın şeyler var. Ama yine de böyle bulduğumuz, gördüğümüz farklı şeyleri yemeye, deneyimlemeye devam edeceğiz. Çünkü biz niye yola çıktık? Dünyanın farklı lezzetlerine tatmak için, farklı lezzetlerini yemek için yola çıktık. Bunun için de mücadelemizi sürdürüyoruz. Mücadele değil, çok hoşuma gidiyor. Yemek yemeye devam ediyoruz.
Tamam, Endonezya'da acıyla başladık, kabul. Ama öyle bir şeyle devam ediyoruz ki öyle böyle değil, öyle böyle değil. Meyve cennetinde çok güzel bir meyve tatlısı. Hemen tadına bakıyoruz. Sizce bunun suyunu neyle yapmış olabilirler? Yani bu meyvelerin altındaki bu sıvı olan şey sizce ne olabilir? Söyleyeyim mi? Çok şaşıracaksınız. Yoğurt. İlk başta hiç böyle bir şey düşünmedim. Menüde de inanırsanız hiç böyle yoğurtla ilgili falan bir şey yazmıyorlardı. Meğersem yoğurdu bu şekilde böyle sulandırmışlar. İçerisine bu ejder meyvesinin renginden bu şekilde böyle bir renk vermişler. Meyveler, badem ve bir tane de nane. İnanılmaz böyle bir soğukluk aroma olmuş. Yediğim acı pilavdan sonra çok tatlı geldi. Hemen yemeğe devam ediyoruz ve daha sonra çok güzel yemekler aramaya devam edeceğiz. Abi, cacığın üzerinde yoğurtla ilgili bir şeylerde nane güzel olur ama böyle bir yoğurtlu meyve tatlısının üzerine bu nane sadece görüntüden ibaret. Bence pek mantıklı bir şey olmamış ama karışımı inanılmaz derecede güzel olmuş. Eğer bu şekilde Asya ülkeleri meyvelerini bulabilirseniz, ejder meyvesini Türkiye'de bulabilirseniz yoğurtla bence bir denemenizi tavsiye edebilirim. Muz ve çilekte fazla bir farklılık yok ama ejder meyvesi yoğurdun içerisine çok güzel bir hava katmış. Eğer ben burada sade yoğurt bulabilirsem gitmeden tekrar deneyeceğim. Ama Endonezya'da yoğurt yok, ayran yok, var ama sade yok. Hep şekerli var, aromalı var. Yoğurdu, ayranı, peyniri çok özledik. Tatlı yemeye devam ediyoruz. No, thank you. İsmail abi.
Endonezya'ya gelirseniz bu Endonezya'nın ara sokaklarında, Bali şehrinde böyle seyyar disko otobüsleri dolaşıyor. İnsanlar bu otobüsün içerisine biniyorlar. Orada eğleniyorlar, işte milli içeceklerini içiyorlar. Alkolünü alıyorlar, işte ayranlarını içiyorlar, çaylarını içiyorlar vesaire. İnanılmaz derecede eğleniyorlar. Bu arada şey de söyleyeyim. Az önce söylemiştim ya nanenin ne alakası var diye. Nane inanılmaz derecede güzel bir tat verdi. Denerken nane atmayı da unutmayın. Ama A101 veya BİM'den aldığınız nane güzel oluyor diye yoğurdun üzerine A101 veya BİM'den aldığınız baharat naneyi değil, gerçek ot olan naneyi biraz böyle içerisine eklemeyi unutmayın. Fevzi Endonezya'da yemek yemeye devam ediyor. Nane bizim bir yaşam biçimimiz, yaşam stili. Abi çok güzel ya. Ya bence böyle anne evlatlarına, çocuklarına böyle dışarıdan meyve yoğurdu almayıp, meyveli yoğurt almayıp evde yoğurdu kendisi meyveli yapan anneler vardır diye düşünüyorum. Olması gereken de o neyse. O yoğurdun içerisine, kendinizin yaptığın meyveli yoğurdun içerisine bence nane eklemeyi bir unutmayın. Önce bir ekleyin, önce bir deneyin. Eşinize bir denetin. Daha sonra çocuğunuza yedirin. Kendinize çok iyi bakın. Hadi gidelim başka yemek aramaya. Eğer Endonezya'nın Bali kentine, Bali şehrine gelirseniz yaklaşık burada böyle 5-6 turistik mekan var. İlk geldiğiniz, havaalanına ilk indiğiniz yer Kuta. Burası biraz deniz kenarında olduğu için genellikle insanlar burada 1-2 gün, hatta ne bileyim bir hafta böyle deniz kenarına takılıyorlar. Daha sonra bizim yarın gideceğimiz Ubud'a gidiyorlar. Ubud'da işte maymunların ormanı var, böyle pirinç tarlalar var. Oralar biraz daha böyle turistik mekan. Ama deniz dediğiniz yer Kuta'nın merkezinde oluyor. Başka yerde de denizler var ama genellikle denize burada giriyorlar. Şimdi biz denizin yanına gideceğiz ama denize girmek mümkün değil. Çünkü Hint Okyanusu'nun kenarındasınız ve inanılmaz derecede dalgalar var ve ben denizle ilgili herhangi bir şey yapmak istemiyorum.
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not.